İyi günler, sağlıklı günler. Bugün sizlere nefes darlığı olan kişilerde nefes açıcı olarak kullanılan ilaçların kullanım şekillerini göstermeye çalışacağım. Nefes açıcı ilaçlar iki şekilde olur. Biri kuru toz inhalerleri dediğimiz içine kapsül yerleştirilerek kullanılan cihazlar veya içlerinde hazır kapsülü olan onları bir mekanizmayla kullandığımız cihazlar olur. İkisinin arasındaki fark, birinin içinde hazır, sadece mekanizmayı çalışır hale getiriyorsunuz. Diğerinde kapsülü kendiniz içine koyuyorsunuz. Dışarıdan kendi kutusunun içinden çıkan kapsülü alıyorsunuz. İçine yerleştiriyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. İki taraftan tutamağı var. Bunlara basıp kapsülü kırıyorsunuz. Sonra derin bir nefes verdikten sonra yavaştan hızlıya doğru bunu içimize çekiyoruz. Ağzımızı kapatıyoruz. 10'a kadar sayıyoruz. Ondan sonra ağzımızı suyla çalkalayıp gargara yapıp tükürüyoruz. Bu suyla çalkalayıp gargara yapmamızın amacı ağız boşluğuna yapışan tozların kan dolaşımına karışmasını engellemek ve ilacın yan etkisini azaltmak içindir. Onun için ona dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer ilaçlar, kuru toz inhalerleri kendi içinde kapsülleri vardır. Onu harekete geçirmek gerekiyor. Çalışır hale getirmek lazım. Her firmanın kendine tarz bir kullanım şekli vardır. Fakat hepsinde ortak özellik bir sayısı vardır. O sayıya bakarak azalıp azalmadığını görebilirsiniz. Veya şu şekilde bir göstergesi vardır. Şurada aşağısındadır şunun göstergesi mesela. Sayısal göstergesi aşağıdadır. Veya şurada şu kenardadır göstergesi. Bunların her gün kontrol etmek gerekiyor. Bazen ilaç bittiği halde ilaç alan insanlar vardır. Ona dikkat etmek gerekiyor. Bunlarda öyle bir şey yok. Kendi kutusundan çıktığı için ilacın bittiğini görebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.